Of bir can. Silah alıyorum. Silah kiti de var adamın. Kit de basıyorum hemen. Nereye?
Kapıyı aç. Kapıyı açman lazım bana. Geldi.
Ben ne ara düştüm yere? Öldür öldür öldür. Kapıyı kapat. Gel gel gel. Kurtar kanka. Şurada. Tamam. Gel. Atla arabaya. Aha araba. HS'ydi HS'ydi.
Şimdi bitirmiyorum. Nerede durdu o?
Ağaçta ağaçta. Bitir bitir bitir.
Devamı da var.
Devamı da var da yanımızda değil kanka, ne yapalım. Son ikiyi bana sal bari. Kaç kilin var senin?
Ha, gördüm. Gördüm gördüm.
Nerede?
220'de.
Tam sal kanka.
Kaçıyordu vallahi.
Kanka vallahi ayıp ya. 20 kilo aldın yeter aman ağa.
Diğerini de sen vur. <laughs> Sen vur.
Ben gelmiyorum, ben senden küstüm.
Burada burada. Gel gel yanıma gel çabuk.
Tamam geri kaç da. Yatıyor mu yere, ne yapıyor?
Yerine yatmış, Allah belasını versin.
<laughs>
Arabayla etrafına dönüyorum şu an. Gel gel. Gördün.
Gördüm gördüm. Tamam tamam sıkma, gel gel gel. Alana gidelim, alana gidelim. Kanka o bize eziyet çektirdi, biz de ona eziyet çektireceğiz. Gel alana. Vur ama vurmadı kanka. Öldürmeyeceğiz, gel.
Hemen alanın dışında şu an önümde.
Ha gördüm gördüm. Sıkma sıkma, ben de gördüm. Enerji içeceği basıyor şu an. Evet izliyoruz sayın seyirciler. Şu an adam koşuyor. Son sürat. Koşuyor, koşmaya devam ediyor.
Allah aşkına vurma vurma. Vurma vurma.
Vurmayacağım, vurmayacağım, vurmayacağım.
Vurma, bunu tavayla öldürelim gel.
Koşuyor. Tava atabilir miyiz buna?
Atarız atarız.
Mermisini şey yapması lazım ama.
Canını bire indirelim, sen tava vur. Tamam mı? Sen ayağına sıkacağım, sen tava vur.
Dur. Bekle kanka. O beni gördü ya herhalde ya. Beni bekliyor.
Tamam görsün. Sis atacağım, sisin içinden sıkarsın tavayla.
Tamam sis ver. Sis at, sis at çabuk. Bak bana sıkıyor, bana sıkıyor. Şerefsiz yere atmış bir de. Yere atmış bir de.
Ya sen şey yap, ben tavayla bitireyim o zaman.
Aha arkasındayım, arkasındayım, arkasındayım.
Bana doğru geliyor.
<laughs> Koşuyorum, koşuyorum. Bekle. Ah bayıldım ya.
Bekle.
Öldürmeye çalışıyor. Ah be.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Serkan sen niye bana yardım etmiyorsun? Sen sisin içine girdin saklandın Allah aşkına. Sana bir şey söyleyeceğim kanka, al silah vur. Serkan silah vur Serkan. Serkan, Serkan o değil. Sen sisin içine girdin, adam bana vurdu baktım.
Ne ki ben?
Sisin içindeydin, adama göstersen kendini, adam arkası dönüktü. Ben vuracaktım.
<laughs> Neyse evet, onu tavayla aldık.
<clears throat> Pochinki'yi temizledik kardeş. Bir Rozhok turu da yapalım. Bir selamun aleyküm diyelim.
Aynen.
Biz geldik kardeş. Selamımızı esirgemeyelim öncelikle kardeş. Botu öldürecekler onu.
Ha sen botu mu öldürüyorsun? Ha?
Bir daha var.
Bot kanka o. Kanka bayağı kasma masma oldu.
Tamam tamam, gördüm adamları.
Buraya çekelim kardeş. Tamam, iki kişi baygın kardeş. Çok güzel. Kanka hangar içi, hangar içi.
Arka tarafta. İçeride.
Niye basıyorsun? Basma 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 basma.
Adam. Burada burada burada. Tam önümde.
Ya kanka basma dedim o kadar ya. Serkan sattın fıstık gibi oyunu sattın. Almışız 2 kill tertemiz. Basma dedim 10 kere. Bak dedim biri hangar içi. Hangar içindekini alsak bitti. Adam ne yapabilecek Allah aşkına?
Evet, siz hangar içinde dedim, ben ona göre oynadım.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar Kaya. Bugün sizlerle birlikte Georgopol'a doğru 1 vs 4 yani One Man Squad olarak inişimizi gerçekleştiriyoruz. Bakalım bu maç ne yapabileceğiz? Vuracağız mı adamların kafasına yoksa adamlar mı bizim kafamıza vuracak?
Ananı Ya oyun gibisin.
Bugün benim efkarım var, canım var. Değme felek değmedi.
Güzel bir şekilde inişimizi gerçekleştiriyoruz. Güzel killlerimizi aldıktan sonra çıkıyoruz. Tabi birinci de oluyoruz.
Hadi let's go.
Yani ona konuyu atlamayalım. 2, 3, 5, tamam 7, 10.
Kalabalık. Kasa üstüne doğru koşsana.
Pompalı var kanka, ben üstüne koysam. Ya bok gibi sıktım.
Bir canı var.
Al kanka, koştum. Aa vuramayacağım. Vur vur vur. Gel gel kurtar beni. Pedeki mi bayıldı?
Ben o mavi şeyin orada bir de koşuyor.
Tepedeymiş kanka.
Canım yok, şey kitim yok.
Şimdi taktiği anlatıyorum sana. Georgopol'un şu kısmına iniyoruz, tamam mı? Dinliyorsun değil mi beni?
Yes, of course.
Şu Georgopol'un şu kısmına iniyoruz, işaretlediğim kısmına.
Evet. Evet.
Oradan bir tane silah alıyoruz. Ondan sonra sağdan gelene bam, soldan gelene bam, çat, çut derken birinci olmuşuz zaten.
Çakışıyoruz yani ya.
Tabi tabi tabi. Sayın yolcularımız Georgopol'a bekleniyorsunuz. Ay nasıl? Kankam. Bekle geliyorum.
Ne geliyor? Ya, öldüm ben.
Geldim geldim, seni kurtaracağım.
Ben dostumu yarı yolda asla bırakmam.
Kimse öldüremezsin. Kaç. Ölme.
Bak beni tut.
Oh, benim canım yok ki. Biz öldük aslında.
Aynen, bence de öldük.
Of, iyi vurdum.
Geldi.
Ya ne silah çıktı adam akıllı.
Hep silah yoktu.
SKS ne Allah aşkına?
Bende.
Kanka Pochinki mi Lipovka mı? Lipovka mı diye okunuyor. Ne diye okunuyor?
Bence Lipovka'ya gidelim.
Lipovka'ya mı?
Yanından 4-5 kişi gelir. Onları vururuz. Sağlam lootumuzu alırız.
Kanka 4-5 kişiden fazla kişi gelecek. Ben sana söyleyeyim. Çünkü en başta. Tamam, hangarlara atlıyorum.
Gelsin.
Hangarlara atlıyorum o zaman.
Heh, tamam, çok güzel.
Kanka şimdi inşallah inşallah. Allah'ım El açtım ya Rabbim sana. Lütfen bu güzel Müslüman kullarını <laughs> bol bol silah ver ya Rabbim. Amin diye bağırman lazım ama. O gitti ya. Vermeyecek ya. Silah çıkmayacak.
Verecek verecek, hadi hadi hadi.
Sen amin demedin kanka.
İçinden dedim amin.
İçinden. Ama duanın şeyini artırıyorsun, kuvvetini he. <laughs>
Tabii yani Allah her türlü duyar duamızı.
Ha. Bak çok güzel indirdim. Direkt hangarın içine bile girdim yani. O verdi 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 verdi. Lootla sen. Gelen var mı? Gelen var mı? Uçak gidiyor. Gelen yok. Gelen yok. Neyse bir tane bot verir de bize. Onu bölüşürüz <laughs> aramızda kanka. Yarım kill sen, yarım kill ben.
Tam gördüm. Gerçek adam bot değil bu arada. Kaçtı.
Nerede? Nerede?
Arkada evin arkasında hemen.
Burada da var. Şurada da var. Öldürdü beni. Bitirdi bitirdi. Abi. Ya.
Pis yavşak oldu yavşak. Sen bayağı vurmuşsun çünkü.